Şundan herkes emin olsun. Alnımız ak, başımız dik.
Bugün bayramın birinci günü.
Türk milletinin hepsinin rahma,
İbrahim Tatlıses'in çok sevdiği bir isim sanatçı Adnan Şenses.
Jet ski yoksa atski var.
Suriye sınırımızda bir göt korkusu başladı.
Fenerbahçe ile Trabzonspor arasındaki deplasman yara.
Gelin promosyonu. Gelini alıyoruz. Promosyon olarak bunu veriyorlar.
Baldız.
Allah insanın yarattığı en değerli varlıktır.
Sevgili Zondukla, Zondukla, e, Zonduk.
Nadanı terk etmedin, yaranı arzularsın.
عصافير ودماغي بتعمل بام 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 بام.